Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne soslu labneli muhallebi yapıyorum.
Yumurta, şeker, mısır nişastası, vanilin ve dört çorba kaşığı sütü küçük bir kasede çırpma teliyle karıştırın. Kalan sütü uygun ebatta bir tencerede kaynama noktasına ulaşana dek ısıtın. Sıcak sütü sürekli karıştırarak süt karışımına azar azar yedirin. Ateşten alıp labneyi ilave edin. Muhallebiyi servis kaselerine paylaştırın. Önce oda sıcaklığında, sonra buzdolabında soğumaya bırakın. Vişne sos için vişne ve şekeri küçük bir sos tenceresine alın. Orta ateşte on beş dakika pişirin. Ateşten alıp soğumaya bırakın. Muhallebilerin üzerine vişne sostan dilediğiniz miktarda ekleyip servis edin.